Hale bak. Bir kardeş kavgası eksikti.
Eyvah! Asabiyet yaptım, kara kara düşünüyorum voltası başlamış.
Vallahi ben düşünmeyeceğim Şeniz. Sen düşüneceksin. Beni karıştırma bu işe. Artık kim kimin nesiyse baldız, kaynana, gelin neyse dal işte şunların arasına, hallet şu mevzuyu. Kadın işi bu. Karışmam da anlamam da.
Tabii tabii, aile faciası olunca erkek anlamaz da karışmaz da zaten.
İnsan abasına kızıp karnını deşer mi be? Hem de hamile hamile. Bugün kendi karnını deşen, yarın öbür gün kocasına ne yapmaz bu manyak?
Ya sen onu bırak. Ya kayınpederine kızsan olacak? Ya uykunda gelip keserse seni?
<laughs> Ya bırak şimdi dalga geçmeyi sen de Şeniz. Şu gelin arızası neyse git tamir et şunu. Bütün yol konuştular, duydun. Düğün düğün diye. Bir düğün organize et de iki göbek atsın rahatlasın otursun oturduğu yerde. Eline bıçak diline zehir almasın.
Agah'cığım dalga geçen ben miyim sen misin? Kız ablamın hakaretlerine dayanamadım, kendimi bıçakladım diyor. Sen iki göbek atsın geçer diyorsun. Bebek ölüyordu neredeyse. İlacımız düğünde atacağı iki göbek mi sence?
Ya sabır. Ben şimdi ne halt yiyeceğim Şeniz?
Canım, gelinimiz hamile. Psikolojisi hassas ve üzgünüm ama sen şu anda taraf tutuyorsun. Kız torunumuzu taşıyor sayılır. Canına kıyacak raddeye gelmiş. Yani onu biraz sakinleştirmek, anlamaya çalışmak gerekmiyor mu sence? Hamilelik hormonları malum. Sen benden hatırlamıyor musun o günleri?
Nasıl unutabilirim ki?
Bir kadının en hassas, en kırılgan, en savunmasız olduğu dönem. Yazık zavallının nazını geçireceği bir kocası bile yok. Ablasının tarafını tutman o kıza büyük haksızlık.
Allah içimi biliyor ya. İçim şu kadarcık rahat değil. Ama ne yapacaksın, yeğenimin bebeğini doğuracak. El mahkum. Yeğenimin hatırı için başımla beraber. Lanet olsun ki kabulümdür.
Doğru karar Agah'cığım. Biz mecburen gelinimizin tarafında olmak zorundayız.
Bir raddeye kadar. Benim hemşire olan itimadım tam. Kim ne derse desin, Nedim'in başından eksik etmem onu. Sen de taraf tutma Şeniz. Gelini de boşuna umutlandırma.
Çok geçmiş olsun tekrar. Ben yatağı yeni düzelttim ama...
Kime sordunuz bu yatağı değiştirirken?
Kim getirdi bu çift kişilik yatağı? Sordunuz mu bana bunu buraya getirirken?
Üstüme iyilik sağlık. Ayol siz evlisiniz. Olur mu öyle tek kişilik yatakla? O kadar hastane telaşı arasında Agah Bey değiştirtti. Sen daha ne istiyorsun?
Nurten, senli benli yok. Demiştim ya ben sana, biz sana sen diyeceğiz, sen de bize siz diyeceksin.
Baş üstüne Neriman Hanım. O zaman ben tekrar edeyim madem. Daha ne istiyorsunuz Ceren Hanım?
Benimle öyle laf sokarak konuşma. Yaşına başına bakmam, suyunu ısıtıveririm görürsün ha.
Nurten dışarı.
Bak. Bak görüyorsun değil mi? Kocanın marifetini görüyorsun. Yememiş, içmemiş buraya çift kişilik yatak getirmiş. Ama yemezler canım. Ben o Nedim'le aynı yatakta yatmam. Yerde yatacak o.
Aha, ben de kara kara Nedim nerede yatacak diye düşünüyordum.
Keşke sen bu havaları kocanı da yapsan Şeniz Hanım. Hı? Gördün değil mi? Gelini kendimi bıçakladım diyor. Ama senin kocan hala hemşiresinin arkasında.
Hala hemşireyi gözden düşüremedin. Ne yapalım?
Ya ben kendimi bıçakladım kendimi. Ne yapayım daha, ne istiyorsun sen benden?
Ucu Nedim'e değmeden olmaz, anlamıyor musun? Ablan gücünü Nedim'den alıyor.
Bu ne be? Bu ne? Titreyip duruyor üstünde babaanne, al şunu.
Kız sen aldın ya tahlil mahlil, ablam ne karıştırıyor diye.
Ne tahlili?
Numara kayıtlı değil.
Ne tahlili diyorum sana?
Alo.
Merhaba, Cemre ile görüşecektim ben.
Kim arıyordu?
Yonca ben, arkadaşıyım.
Ha. Ablamın kimyager arkadaşı Yonca. Yonca ablacığım nasılsın? İstanbul'a yerleştin diye duymuştum ben seni. Burada iş bulmuşsun. Ablam yatak döşek hasta yatıyor. Sen söyle ben ona iletirim.
Yok, konu ikimizin arasında.
Tahlil sonuçları mı çıktı yoksa? Ablam merakla bekliyordu biliyor musun?
Ha, senin haberin var mı? Bana kimseye söyleme deyince.
Kimse miyim ben? Abla kardeş arasında gizli saklı olmaz. Sen söyle bana, ben ona iletirim. Kalkar kalkmaz seni arar.
Önce iğne demiştik onunla. İğnenin sonucu çıktı. Söyle ona haklıymış. İçindeki madde ilaç bile değil. Yasaklı doping maddesi. Söyle ablana. Kimin peşindeydi bilmiyorum ama onu yakaladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.